Herkese selam. Bugün Minecraft'ı bitiriyoruz ama bazı yeteneklerimiz var. Zamanı durdurup başlatabiliyoruz. Fazla uzatmadan videoya geçelim ama bugün doğum günüm. Doğum günüm şerefine bir like atıp abone olursanız çok güzel olur. Bye bye.
Allah'ım ne kadar şanslı birisiydi ya.
Vallahi kesinlikle Locate'den bulmadık usta.
Abi ne yapalım, adada kaldık. <laughs> Abi çıkarsan oradan taş kazacağım.
Taşları ben alacağım galiba.
Abi çıksana şuradan. Lan çık şuradan.
<laughs> Vurma vurma. Gerçi canım azalmıyor.
Nasıl azalmıyor lan? Allah hileyi açıkladı.
Hileyi açtık unuttuk. Lan üstümü niye kapatıyorsun? Taş kazma, taş balta yapsak yeter bence.
Ağaç ağaç nerede? Zaten başka ne yapacaksın oğlum?
Bilmem. Öyle söyledim işte.
<laughs>
Ben gidiyorum köye usta. Gelirsen. Köy ne <laughs> taraftaydı?
Abi soldan git. Ben öyle hissediyorum oradadır gibi.
İnşallah.
Ne oluyor lan?
Creeper patlattım da.
<laughs> Aynı şeyi niye kesiyoruz?
<laughs> Oğlum bıraksana keseceğim yemeği. Yemeğimi bırak.
Aa bir şey deneyeceğim lan. Havuçlu şeyle acaba domuzları peki şey yapabiliyor muyuz? Havuçlu olta ya. Aa, ama takip ediyorlar.
Hemen. Aa, öldürelim o zaman.
Ben kritik atamadım. Birader
Yanlışlıkla yaptım usta.
ben şu inekleri keseceğim.
Ya. Tamam ben de şurada koyun keseyim bari. Yün lazım, yatak matak. Bu sefer biterse oyunu ikinci defa bitirmiş olacağım.
Oğlum oyunu bak bu sefer kolay.
Hayatım boyunca ve...
Ender Dragon'u özellikle ortada durdurabiliyorsak oyun zaten kolay da.
Aa evet doğru. Oyun bitti. Şimdi arkadaşlar geliyorsunuz.
Yemin ediyorum eşek ha.
Şu şekilde vuruyorsunuz.
Nerede buldun mu?
Köy buldum ben. Şu an işlerimi hallediyorum köyde. Bütün gece oyunu durdurma.
Lan oyunu mu durdurdun?
Hayır durdurmadım da.
Ha.
Hop.
Kaç?
Merhaba usta.
33 tane etim var.
Şu tüf tüflü fırından bulursak güzel olabilir.
Tüf tüflü.
Evet. Usta kaç.
Şey denesene. Lan dur şeyi durdur, zamanı durdur.
Bak şimdi gel. Ha durdurdum bak. Adamlar hareket edemiyor. Özellikle küçüğü öldür. Ha, çaldım. Neyse geri açıyorum ya. Gerek yok şimdi zaten.
Aç aç. Ya, yatalım mı? Yatıyorum ben.
O zaman şu an açık mı ben anlamıyorum bunu. Bir de iki oyuncu uyuyor diyor. Kalk lan. Lan kalkmıyor bu. Köylüyle beraber yatıyorum şu an. Aynı yatakta. Tamam bu arkadaşlar herhalde hareket hala edemiyor mu? Edebiliyor tamam. Kalkana ihtiyacımız olur mu acaba? Bence olmaz. Kova yapsak yeter.
Olmaz olmaz. Abi şey ileride böyle izlenmeler artınca F.
Bak iki yemeği de aldın mı? <laughs> İkisini de almış bir de. Bari birini sal. Ben demir bulacağım.
Çok ihtiyacım vardı biliyor musunuz? Zehir yedim.
Şu an bize ne lazım?
Hiçbir şeye ihtiyacımız yok şu an. Yemeği al.
Oğlum akşam uyumayız. Zaman durdurur şey yaparız.
Yemeği al <laughs> gidelim. Ne yapacağız şu an, başka ne işimiz var bizim? Nether'a gideceğiz.
Yemek. Nether'a gideceğiz.
Ben şuradan su alayım.
Blaze'leri
Arkadaşlar bu arada hala bilmeyen varsa zaman durdurabiliyorum.
abi şu dakikaya kadar söylemediysen zaten
<laughs> Söylemedim. Oyunun başında seslendirme yapacağım arkadaşlar. Yorumlarda seslendirmemi değerlendirerek yorum kasmamı sağlayabilirsiniz.
yeter bu kadar yemek bence ya.
Evet ya, gidelim.
Hep soruyorlar gerçekte bu kadar mal bir insan olamaz bu kadar altına kazan her seferinde. Gördüğünüz gibi alta kazıyorum.
Abi videoları doğrulamak için biz bunları gerçekte de yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Aha bir tane daha Iron Golem çıkarmışlar. Mis gibi. <gasps> Bana vurdu. Ölüyorum.
Lan şey buldum.
Buralar yok. <laughs> Neyse ben niye zaman durdurmuyorum bu arada?
Geliyor musun sen buraya?
Zaman durdurdum. Abi mal gibi gidip şey kesiyorum.
Ben demir buldum bayağı bir.
Ama bunu kesmesi daha eğlenceli.
Odun alsana gelmeden.
Tamam. Spastik gibi hareketler yapıyor bak.
Tam gerek yokmuş. Bende çok doluymuş odun.
Aa yalnız bir şey diyeceğim. Iron Golem'i kesemeden ölmüştüm ya.
Ha.
Kesemediğim Iron Golem Iron düşürmüş. Şimdi bir kere daha aldım.
YouTuber olunca geliyor insanın başına böyle şeyler.
Ben şimdi Dream'i anlamaya başladım.
<laughs>
Demir set yapıp gidelim. Nasıl fikir? Demir buldum. Almama gerek var mı? Neyse.
Bende kaç tane var? 21 tane var. 22 tane var.
Ben de alayım da yemekte bir çorbada bir tuzumuz olsun. Bakır yapacağım. Hiç bakır şey yapmadım şu ana kadar. Hiç bakır toplamadım da merak ettim.
Ne yapacaksın oğlum bakırla?
Sen az önce...
Abi kafa topu videosu çekeceğim mi?
Usta kafa topu videoları yakında yan kanalımda. Açılmayan yan kanalımda.
Ben korku kanalı açacağım ya. Korku güzel, eğlence.
Arkadaşlar bunu da buradan duyurusunu vermiş olalım. Çünkü...
Lan kendi kanalımdan vermedim duyuruyor. Bak lan.
Aa senin ismini şuradaymış ya.
Yaptım sana da demir balta.
Geliyorum. Yanlış yere kazmışım yarım saattir.
Yanıyorum abi.
Usta kaç. Lav varmış. Aha mineshaft. Usta gel gel. Lan gelsene.
Gel buraya gel. Lan tamam ölmüyorum ölmüyorum gel.
Su koydum.
Lan gelsene.
Efsane su koydum bu arada.
<laughs>
<laughs> Görmen lazım. Oo eyvallah eyvallah. Ben de al sana 7 tane daha ben koydum.
Altı demir var.
Da bir yerde bakır etmek istiyorum.
Tam burayı kaybetmeyiz zaten.
Şu andezitler ve granitler oyunda en nefret ettiğim şeyler ve ben eğri denemeyi. Aha yıldırım savar. Bam.
Ne yaptın? <laughs> Ne yapacaksın Yıldırım Savar'ı?
<laughs> Bak bak bak. Of şunun güzelliğine bak be. Ben yaptım çünkü. Bak şimdi bak.
Ne olsun video.
Creeper'lar kendini adam sanıyor ya. Dondu. Patlar mı yanına gitsen? Patlamıyor.
Oğlum nasıl patlasın?
Oha Creeper.
Doymuş.
Creeper. Lan korktum.
Şeye vuruyor.
Creeper <laughs> yakın çekilsin ona vuruyorsundur kardeşim. Lan. Hoba.
Arkadaşlar videodaki şansımdan dolayı end portalı düşürdüm. Lan ne kadar komiyim. Kes buraları.
Ulan be. <laughs> Kesin keserim bu arada. <laughs>
<laughs> Ben neyim ya?
5000 IQ espri.
<laughs>
Cüme Yılmaz.
Cüme.
Elmas bulamadım, ona üzüldüm ya. Neyse çıkalım da lav arayalım bari.
Ben lav arıyorum şu an.
Bu kısımlarda muhtemelen videoyu 50x falan yapacağım. Bizim sesimiz şey çıkacak böyle.
Oğlum 50x yapacaksın direkt kes. Aa buldum, lav buldum. Sen yapacaksan altı yap hadi.
Slash TP. Ay tamam bak şimdi ben harika şey yeteneklerimi göstereceğim sana.
Tüh. Aa var bak şurada var.
Heh, tam.
Lan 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 beni al, beni al, beni al.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Lan ne yapıyorsun? Nasıl alayım seni? <laughs> Ya elimde lav vardı.
Ya çok şeyim var.
Diyoruz.
Bu mu abi yemek?
Allah'ın evet. Yarısı geri kalan yarısı bende Allah'ın izniyle açıyorum. Usta
Lan bari bir kazmam baltam olsaydı, hiçbir şeyim yok.
tamam ben sana taş maş vereceğim orada.
Neredeyiz lan?
Bunlar yüklenmiyor.
Lan lav var direkt altımızda.
Cidden mi?
Evet, biz buradan <laughs> nasıl kurtulacağız? Atlarım buradan bu arada.
Atla sen.
Allah!
<laughs> Atla.
<laughs>
Yaşlı teyzeler gibi.
Bizim Almancı reis.
Nasıl atladın mı sen buradan?
Ha. Lan gaz saldırıyordu.
Lan lan zaman durdur.
Lan lan lava düştüm. Düşmedim, düşmedim.
Durdurdum durdurdum.
Zaman durdur.
Ağza bak lan. Bunu yakınlaş.
Ölüyorum, ölüyorum. Ölecek miyim acaba?
Atlıyorum lan aşağı.
4 kalp. Oh, ölmedim.
Adamın şeye gazsın ağza baksana.
<laughs> Gazsın.
<laughs> Ben bir tane Enderman kesiyorum.
Tam ben Enderman arıyorum etrafta.
Bak sen Enderman ara, ben de Bastion arayayım.
Tamam. Lan sen buradaymışsın zaten.
Benim önce bu biyomdan çıkmam lazım. He. Orada mıymışım? Sen neredeymişsin?
Ben arkandayım ha.
Neyse abi.
<laughs> Bu nasıl bir söz? Aynı yerdeysek. Aa şey buldum lan.
La Bastion mı yoksa şu kötü kaleden mi?
5 5.
O kötü kalenin ismini hala öğrenemedim bu arada. Neyse TP'leniyorum direkt.
Abi içinde şey olan, sandık olan.
TP. Ha içerisinde onu aynen. Açayım mı açayım mı?
Hayır barış açma lan, açma dur, teklerler valla. TP'lensene.
Lan lan lan. Tamam korktum. Yani bir saniyeliğine açtım sadece. Hepsi ayaklandı. Ha sandık.
Buldun mu? Ne çıktı?
Aynen. Altın bot.
Abi kazma çıktıysa bana ver.
Elmas kürek.
<laughs> Elmas ne yapıyor?
Bir de yemek. Altın havuç var istersen. Bir de arbalet.
Aa bir sürü altın blok.
Arbalet var. Aynen o zaman bu treasure olabilir bilmiyorum ama.
O elmas kask. Nedir ya nedir lan, netherite külçesi.
Lan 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 TP Echo. TP Echo.
Lan dur, bunlar şey donmamış.
Hemen donduralım.
Abi 3 tane netherite külçem, elmas kılıcım, sandıktan kaç 5 tane altın blok çıktı. Abi bir şey diyeceğim. Netherite külçesini nasıl basıyorduk? 3 tane. Al netherite kılıç.
Magma küp çok çıkıyor. Niye kılıç yaptın?
Attım. Kılıç yapmadım. Direkt şey elmas olanı atabiliyorsun ya sadece.
Ben de ha. Ben de sana şey veriyorum o zaman. Al.
<laughs> Netherite kürek yapacağım.
Kazi kazan. Bunlar havada donup kalıyor bu arada.
Girişi şurayı kapatalım da. Geliyor bir tane.
Aa, Ender Pearl attı, Ender Pearl attı. Usta sal şunu abi.
Arkanda magma küp, magma küp, magma küp.
Netherite'ım var lan.
7 obsidyen oldu. Sende var mı 3 tane?
Bende bir tane var. Lan gaz dibimize girdi. Ya hayvan herif bu ne? Gönderene iade.
Helal.
Baba. Minecraft Pro Moments.
Patlamıyordu. Ben patlıyor sanıyordum.
Ben gidip <gasps> ölüyorum.
Ne diyeceğim? Altın kalmadı.
Yetmedi mi? 3.64'lük altın.
Yok, bitti altın.
Oha.
4 tane çıktı abi Ender incisi.
Oğlum bunun nasıl bir...
Abi sen kendini Dream mi sandın? Abi altın <laughs> lazım.
Usta.
Usta sen manyak, sen ölmeye mi çalışıyorsun?
Usta. <laughs> Öleceğim bir daha.
Su iç, su iç. Su iç.
Suyu nasıl içeyim?
<laughs> Adam yine öldü ya.
<laughs> Ya ya. <laughs>
Abi senin levellere ne oldu?
Çok kötü ya.
Ben level kullanmıyorum. Gel demir baltan şurada.
Nerede?
Şurada.
Bu eşyalar niye burada? Ha bunlar çöpmüş ya. Gittim aldım bir de.
<laughs>
Cidden tahta kazmayla oynayacağım oyunu.
Gel vereyim diyorum, gelmiyorsun abi.
Gelemiyorum. Çıkmaya çalışıyorum. Headshot atınca daha çok hasar yiyor mu? Ender Pearl çıktı.
Hayır. Hop.
Oba çaldım.
Al.
Sonunda.
Zumba.
Aha görmedi, altına bakıyor.
Aha Ender incisi at lan.
Kaç tane?
8 oldu toplam bende. Sende var mı hiç? Aha bir daha attı.
Bir.
Üst üste 2 kere attı. 11.
Uy, buydu. Ben burada bir hile sezdim ama.
Lan bir daha attı.
Lan bir daha attı.
Oha. Üst üste 3 kere attı.
Lan şunu al.
Lan ne vuruyorsun?
Ben bunu öldüreceğim en son.
Öldür.
Sevinçten yakacağım.
<laughs> Dur dur. Bekle bekle. Bu aşırı şanslı. Bir daha yaparız biz buna. Sende kaç tane vardı şu an?
Ha?
En son attığını.
Ha 5 5 5 oldu, 5 oldu, 5 oldu, 5 oldu.
Ender Engine.
Evet 5 oldu.
At.
Gidelim gidelim.
16 tane var şu an.
Ben.
O üst üste 3 kere Ender İncisi attı ya. Boran ne yaptın server'a?
Lan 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 lan.
Tepeliyim mi?
Tamam. Yok tamam. Şey kırıyorum da yanında şu an. Piglin'e ver.
Şurada Enderman var. Şu Enderman'i keseceğim bir kaçmadan.
Ben de şey arayayım.
Sen şeyi ara.
Almayı unuttuğum yeri.
İşte Blaze.
Ya Zoglin mi Hoglin mi? Birileri geldi yine.
Abi ben geliyorum.
House zamanı. Haşlama mı yapıyoruz? Şuna bak.
<laughs> Oğlum bu Hoglin nasıl yansın?
Yanıyor diye biliyorum ben. Bak açıyorum şimdi.
Ha tamam.
Lan! Abi düşen şey ateşte yandı.
Ya ben ne yiyeceğim oğlum?
Kaç tane düştü?
5 tane var bende.
Lan bir tane at, bende bir tane var sadece. Normal yemek de yok.
Al sana bundan.
Birader yemek at, yemek. Bir tane at, bir tane yeterdi. Enayi yemeği.
Tam bende de 2 tane kaldı işte.
Tam bende 3 tane var.
Ya lan ver bir tanesi. <laughs> Şerefsiz ya.
Oğlum senin matematiğin kötüyse ben ne yapayım? Ben sende bir tane var dedim.
Duymadım ki. Dinlemiyordum o sırada.
Ay, lan
Şeye bak. Kaç tane var diye bakıyordum.
chat'e bakıyordu.
Aynen yayın. Nokta nokta bandicam yazarsa chat'e bakıyorum RP'si.
<laughs> Burayı
Evet arkadaşlar Samet Akkaya yayın kaçta bitiyor demiş.
3 lira göndermiş.
<laughs> Yayın kaçta bitiyor demiş. Tabii siz bunları göremiyorsunuz ama varlar yani.
Chat'i koymayacağız oraya.
Aynen.
Gerek.
Chat olunca beğenmiyorum videoyu.
Ben denedim dün yayındaki video yapmaya. Zaten video kötüydü. Edit deneyecek.
Belki kolay bir... <gasps> Ananı satayım.
<laughs>
<laughs>
Abi nasıl başarıyorsun? Her dördüncü mü beşinci mi bu?
Ya rastgele şey yapıyordum. Koşa koşa gidiyordum. Aşağı şeymiş, neyse ben buradan tahta falan alayım <laughs> geleyim bari.
Allah'ım yarabbim ya.
Minecraft'ın 1.2 sürümünde falan rastgele etrafta koşan Steve'ler var ya.
Ha.
Onlar gibi koşuyordum. Sonra öldüm.
20 tane.
Yani daha anlatabileceğim bir şey yok.
Oy.
Koşuyordum, öldüm. Biz bu videoda ne yapıyorduk lan? Datapack'i unuttum.
Zamanı durdurabiliyoruz abi. Aa sende o da gitti değil mi?
Evet, onları ben alayım.
Abi istiyorsan benimkileri atayım.
Usta olur. İnşallah bunları da kaybetmem.
Usta artık kaybetme. Bunu da kaybedersen video başarısız olduğu gibi Dream çıkışı yaparız artık.
Lan benim üstümü niye kapattın? Ben yukarı çıkamıyorum. Elimde kazma yok.
Usta burası yukarı değilmiş ki. Daha yukarısı var. Buldum bir şey. Aha bu Allah falan versin.
Harbi mi? Ben burada lan fight izleyecektim.
Vallahi buldum.
İkisi de bana şey yapmaya başladı.
Demin gördüm. Dur bak gel. Şu lan.
Usta. Ne istiyorsun lan bura?
<laughs> Evet.
Lan bir de beni TP'lettin buraya kadar.
Neyse ya, altın blok buluruz. Kazma buluruz belki, elmas. Pause'la da bende pause yok.
Aynen. Pause'ladım.
Aa sandık gördüm. Sakın açma pause'u. İndirirler valla. Altın blok, altın blok. Güzel. Lan!
<laughs>
Oğlum bir canım kaldı.
Cidden mi?
Video biterdi ölseydim. Bende çünkü her şey.
Şaka, ufak ufak şakalar. Merhaba arkadaşlar. Obsidyen buldum.
Ha sandık. Sonunda.
Be.
Bir tane daha obsidyen.
İnsanın yemin ediyorum bir morali düzeliyor ya.
Lan 10 tane obsidyen çıkardım zaten buradan tek başıma. Havuç buldum.
Altın avuç mu?
Ha, altın kılıç. <gasps> Kırılmazlık 3. Arbalet.
Ruh hızı 3 buldum.
Video 2 saat oldu. 1,5 saati zaten şey aramakla geçti.
Evet.
25 dakikası da Bastion'la. 5 dakikada normal dünyadaydık.
Oğlum Ender Pearl bulması. Lan gel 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 gel.
Piglin şey olsan.
Şey buldum.
Tipileniyorum.
İnşallah yine Bastion değilse. Ekmek Allah aşkına at da canımı doldurayım.
Oğlum bu sefer harbi olan. Bu sefer harbi olan. Sonunda subhanallah ilk defa görenler beğensin arkadaşlar.
Abi gözünü seveyim ölüme ölüme de.
Şükür. Allah'ım buna da şükür.
Pauslasana usta.
Hosta zaten.
O nasıl pausla hareket ediyor bu?
<laughs> Bakayım. Tamam usta, yeni çıkanlar.
Lan saldırıyor bu. Ölüyorum, 2 canım var.
Lan
Bir can, yarım can. Ulan bir canda kaldım ha. Dur.
yeni çıkınca herhalde şey oluyor spawner'dan. Lan kırıldı lan. Elimle dövüyorum.
Bende taş var, al.
Tam altın kılıç var.
Tam kaç tane lazım oğlum? Sende kaç tane var?
Bir tane çıktı daha.
Bende de bir tane çıktı.
Şey çok düşük şu an ve ilk çıktıklarında şey olmayacaklar bu arada. O yüzden bizim kendimizi kesmemiz lazım.
Ölüyorum, ölüyorum.
Kestim ben, sakin. Bende de bir deri var.
Ben direkt
Çık artık be. Bu arada ilk çıktığına dikkat et. O şeyleri dojlaman lazım.
Hocam, hocam, hocam ölüyorum, hocam. Hocam şunu pause'la direkt çıktığında ölüyorum. Bu sefer öldüm, bu sefer öldüm, bu sefer öldüm.
Usta atamıyorum, ok atamıyorum. Yemek ye, yemek ye.
Lan yarım canla kaldım. Yemeğim de kalmamış.
Yemeğin bende var, gel.
Ben uzaktan okla öldüreceğim.
Lan. Siper yapalım. Neyle sıkıyoruz lan? Aha. Yaşlı Betsy mi? Ha, bana niye yaşlı diyorlar?
O ne demek lan? Şey...
Arbaletim yavaş sıkıyor ya.
Peki gidip nasıl alacağız?
<gasps> Yanıyorum. Altından girip kırsam spawner'ı.
Lan Blaze içime girmiş.
Çıkardım. Öldürdüm. Lan atmayın lan bana. Lan sana vurdum.
Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Ölme. Usta kaç. Aldın mı? Kaç tane var?
Çok var.
Tamam yeter yeter.
3 tane.
He, o biraz.
Ama onda belki çakmak vardır. Şeyimiz olsaydı. Aa, bende ateş direnci var. Deneyeyim mi şansımı? Ben deniyorum abi şansımı.
Tamam ben de burada şeyi yapıyorum.
Abi bir kere bile yanlış yaparsan gider yalnız. Dur abi, bir canla giderim. Patlayıcı ateş direncini bastım. 2,5 dakikam var.
Ne yapacaksın oraya gidip?
Çakmak çıkar belki sandığından. Sandık lav altında duruyordur inşallah ama. Lavda yavaş hareket ediyoruz ya, o biraz sıkıntı sadece.
Acaba bu mor tahtalar yanıyor mu?
Ha, onlar yanmıyor ki.
Tamam 3 tane normal tahta da var da. Dur aga.
Abi o 45 saniye var. Daha zorlayayım mı?
Zorlama bence, ölme.
Ona TP'leniyorum bu arada.
Lan dur dur, lav gelecek.
Oğlum bende şu an ateş direnci var daha 30 saniye de. Gerçi çakıl çıkaracağız. Demir var.
Tamam gel. Piglin bulacağız.
Aa, çakılım varmış lan benim.
Tamam.
Niye direkt pause'layayım?
Abi şimdi bir şey saldırır maldırır akşamdır.
Demiyorum.
Acaba nereye çıkacağız? Lan madene çıktık.
Burada biraz şey yapacağız. Ve kızıl kökü neden tahtaya çeviremiyorum diyecektim, başardım.
Yemin ediyorum normal dünyayı özlemişim ya.
Ben de gerçekten çok özledim ya.
Oğlum o kadar kötü ki nedir?
Oğlum. Hani böyle çizgi filmlerde falan yeri öperler ya. Böyle uzak bir yerden falan gelince aynı o şekilim şu an ama öpemiyorum oyunda.
Çizgi filmlerde mi?
Filmlerde görüyordum usta hiç yani filmde.
Ya nereye çizgi filmlerde? Sallama lan.
Lan usta.
<laughs>
Bak şimdi susturayım seni kanalda.
Lan zombi saldırıyor.
Ha ben de diyorum bunlar niye hareket etmiyor? Pause'taymış. Neyse unpause yaptım.
Aa balkabağı köyü var demek ki yakında.
Arkadaşlar şu yalana inanmayın. Balıkabağı yakınında köy möy çıkıyormuş. Bir kere şansa bala tutturdu, tamam mı Doğan böyle?
Çıkıyor oğlum zaten. Lan ne bir kere internette yazıyordu, denedim her seferinde de oluyor.
Ben senin internette gördüğün her şeye inanacağım mı?
Abi en son neyse. Abi Ender Dragon durmazsa yalnız bizi orada harcar o Ender Dragon.
<laughs> Harbiden bu arada. Üstümüze hiç item yok. Deri setle <laughs> gidiyorum.
<laughs> Deri de değil benim. Netherite itemim var ama kafalık. Oğlum şuraya ben bir çalışma masası yapayım ya. Ne vuruyorum birader?
Lan sende netherite item mi var?
Ha.
Lan netherite itemi nereden buldun? Şimdi fark ediyorum.
Oğlum 3 tane netherite buldum ya.
3 netherite nasıl kullandın öyle?
Bir tane işte kask çıkmıştı elmas. Bir tane <laughs> bir de <laughs> küreye bas.
Lan elmas kardeş. <laughs> Lan şerefsiz. İnsan bir şey verir lan bana netherite.
Oğlum kılıcı verdim daha ne vereyim? En önemlisi ben küreği ne yapayım netherite?
Lan kılıç o.
Adam kılıç verdim diye şey yapıyor.
Ya bir de harcar orada diyor. Üstünde netherite set var. Giydiği bir şey bak, çapulcu, deri ceket, deri pantolon, altın bot, ruh hızı 3, demir kasklıyım. Adam netherite full demir set.
Lan kaçın dolu, kaçın dolu zırhta.
Ya 4, 4.
Tam oğlum nerede? Lan demir şey yapmadan önce şu dakikaya kadar benim de 3.5'tu.
Senin kaç? Senin şu an kaç şu an?
Abi 7 6 7 6 6 falan.
Ne? 7 mi? <laughs> Lan zaten kaç tane slot var? Lan zaten 9 tane slot var lan toplamda 7'si dolu diyorsun.
3'ü boş, 3'ü boş.
<laughs> Ya yalan söyleme.
3'ü boş 6'ymış. Vallahi 3'ü boş. Ne tarafa gidiyorduk?
Lan iki katın zırhım var.
Ya tam al şunu, ağlama al.
Dayı şeye bak ya.
Deriyi bana at. Oğlum sanki buralarda gibi hissediyorum ben. Ben bir tane daha atacağım.
Ben de bak bu suyun altına çıkacak.
Daha var gibi. Şuraya bir geçsene usta. Usta şuraya bir geçsene usta.
Efsane. Allah <laughs> nereye?
<laughs> Geçsene bir şuraya.
Tamam hadi. Hadi geçtim hadi. Lan lan ölüyorum. Kas şunu, netherite şeyin var.
Aa şey bulduk lan. Yağmacıların şeyi.
Aa neydi bunun ismi?
Abi ya.
Girelim mi? Zaten pause'umuz var.
Ha durdursana şunları.
Pause pause pause'ladım. Arbalet ister misin? <laughs> Harbi yaptı lan. Hop.
Lan!
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Ne bileyim.
Lan!
<laughs> Tek yiyeceğini nereden bileyim oğlum? Sen bana vurunca.
La ben sana oltayla vurdum, oltayla.
Oğlum ne bileyim. Kaç canın vardı?
Baltayla mı vurdun sen bana?
Evet abi. Kaç canın vardı?
Ya baltayla vursan tabii ölürüm. Bilmiyorum ki. Hatırlamıyorum kaç canım olduğunu.
<laughs> Aa lan şey yine ondan ve Iron Golem hapsi var.
Ya yapacağın işi. Aa. Oha. Ben bunu salacağım ya.
Arkamızdan geliyorlar usta yalnız. Dur Iron Golem reis bize yardım eder.
Lan oyun pause. Lan savaşsana. Heh. Bana sıkmayın lan.
Reis intikamını alır zaten, o yemez artık.
Tam yeri göster. Bu beni kovalıyor çünkü.
Attım. Aa burada lan. Lan pause at, pause at.
Ciddi misin? Tamam bak sen üst katı gez, ben alt katı gezeyim. Ya da tam tersi.
Tamam ben buradayım.
Tamam ben üst katı geziyorum. Diyeceğim üst kat yok buranın. Direkt
<clears throat> Milletin oyunu bitirdiği sürede biz burada şeyi bulamıyoruz. Portal odasını.
alt katta değil demiştin değil mi?
Yani galiba. Bilmiyorum, ben görebildiğim kadarıyla söylüyorum.
Buldum oğlum, alt kattaymış.
Valla.
He. Tamam dur.
Nasıl lan?
<laughs> Alt katta çıktı. Ya şunu.
Hop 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 hop. 4 tane kaldı abi, içeri attım. Abi hazır mısın? Büyü.
Dur dur dur, beraber girelim. O.
Yemeğim yok benim.
Çıkalım bari.
Tam başlat da. Ay Enderman duruyormuş bu arada.
Enderman.
Ay Ender Dragon. Şunu sonuncu kesin.
Aga be başlattıydım.
Tam başlat.
Neyse tamam. Lan başlat. Neyse şuradan bunu keseriz ki. Nasıl tutmuyor ya?
Oğlum insin aşağı kafasına kafasına.
Ya aşağı inmesini mi bekleyeceğiz onu?
Ha mecbur. Oğlum o kadar şeyi bekledik, bunu mu bekleyemeyeceğiz? İnmiyor.
Lan indi işte.
Ha iniyormuş. Can almazken durdur.
Lan dur, can doldurma. Lan durdurdum.
Şu an vuramıyoruz.
Da can alıyor.
Şu an... Oğlum tam aşağı insin bir dur. Ha can alıyor mu burada full o?
Hiçbir fikrim yok da vuralım.
<laughs> Ne oğlum?
<laughs> Lan canı azalmıyor. Çünkü şuradan can çekiyor bak dur.
Oğlum bu can alıyor. Dur onu patlatalım direkt.
Şuradan. Ah be.
Hah.
Tamam. Lan şimdi başkasından alıyor. Arbalet çok zor ya. Ok, normal ok yok mu? Bilmiyorum. Aa patlattım lan.
Nasıl alıyor oğlum? Ha alıyormuş. Şu an nereden alıyor?
Gördüğünüz üzere arkadaşlar patlattım.
Hiçbir yerden almıyor artık.
Yo oğlum diğerleri alıyor, bu da alıyordur da bir yeri patlatmayı unutmuşuz muhtemelen.
Oğlum şu an almıyor gözüküyor.
Lan şu an Enderman'ler hareket ediyor. Hayır onlar yeni doğanlar.
Oğlum can doldursa bile hiç azalmıyor ki.
Burada var çünkü bak.
Tam oğlum olsun yine bir şey olması lazım.
Bam patlattım.
Bakalım azalıyor mu artık canım. Bir oyunu başlatsana 2 saniye.
Bence ondan ya.
Başlatınca söyle ama. Lan! Lan canı azalmış.
Lan canı bitmiş.
Siliyor reis.
Olacak.
Hayır oğlum, ölürse direkt ölür burada muhtemelen.
Lan dur.
Ha.
Ama bundan daha fazla blok koyamıyorum. Neden?
Şundan dolayıdır.
Gövdesi var.
Lan öldü. Tuzağa başla.
Öldü. Başlat.
Süreyi başla.
<laughs> Dur dur. Unpause.
Oba.
Evet arkadaşlar, Minecraft'ı bitirdik. Lan arkandan <laughs> Enderman kovalıyor.
Lan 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 <laughs> atladım ben direkt.
Doğan neredesin lan, sen de gel de öyle bitirelim.
Oğlum gir içeri, end portalından girdim ben.
Ben de girdim de seni bulamıyorum. Of, F5'le yürümek çok zor. Neyse bitirdim.
Görüşürüz.
Kanalıma like atıp abone olup çanları açıp tüm videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar.